Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar beş yüz otuz beşinci bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Mesut yaşadıklarına dayanamayıp intihar edeceği sırada silahı tutukluk yapar. Tam Akif'in silahını aldığı sırada teröristler gelir ve Mesut ikisini de vurur. Bu sırada Cemaller çatışmaya devam ederken Hamza kaçar. Mesut ise hem psikolojik hem de fiziksel olarak kötü durumdadır. Rıza Baba şehit cenazeleri, Rıza Baba şehit cenazeleri ve Mesut ile Cemal'i almak için Serboran'a gelir. Mesut ve Cemal ruhen yıkık olsalar da artık İstanbul'dadırlar. Mesut Selin'i ziyarete gider. Selin Mesut'ta bir tuhaflık olduğunu fark eder. Tarık Zeliha'yı eve kapatmış, psikolojik baskı yapmaya devam etmektedir. Genç kızın dengesi iyice alt üst olmuş, yaşadıklarının şokundadır. Pınar'ın ikiz bebekleriyle ilgili sıkıntıları vardır. Bebeklerden birinin sağlık açısından alınması gereklidir. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ancak Pınar istemez. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.